Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir önceki derste Allah Teala'nın büyük günah işleyen sahip kimselerin günahlarını ne yap, onların hak etmelerine rağmen bağışlayabileceğinden, ıskatından bahsetmiştik. Şimdi de konuyla ilgili olarak ahadu aşara sebeben, on bir sebep diyeceğiz. Li sukutil ukubeti. Allah'ın ukubetinin düşmesine sebep olan, vesile olan on bir tane sebep var. Yani kişi cezaya, azaba müstahak olur. Bu Allah'ın dilemesiyle böyledir. Allah Teala şeriatinde günahlara dair cezaları belirtmiş. Ancak hak edilen bu günahlar ahirette bedelinin ödenip ödenmemesi günaha göre değişir. Şirk, küfür gibi Allah asla Allah Azze ve Celle'nin affetmeyeceği günahlar vardır. Bunlar dünyadan tövbe edilmeden ölen bir kimse hakkında mutlaka vuku bulacaktır. Allah'ın kitabında bu kesin bir dille ifade edilmekte. Ama bazı günahlar var ki kişi mümin olarak ölüp de kendisinden tövbe etmediğinde bunun cezasını çekmekle bu günahların düşürülmesi arasında çeşitli aşamalarla muhatap olacaktır. Yani böyle bir kimse kesinlikle şu cezaya çarptırılacak şeklinde bir kanaat belirtemeyiz. Çünkü on bir tane sebep var. Kişi hak ettiği halde o cezadan kurtulabilir. Bununla ilgili bir bölüm okuyacağız. Ve hunâke ahad aşara sebeben. Ve burada bir on bir tane sebep vardır. Cealehallahu. Allah bu sebepleri kılmış esbeben. Sebep vesile kılmış li sukutil ukubeti. Cezanın düşürülmesi için. Hiye bunlar bir. Et-tevbetu. Birincisi dünya hayatındayken tövbe. Ve la budde mutlaka gerekir en tekune nasuhan nasuh bir tövbe. Halisaten lillahi. Allah için halis, nasuh, samimi bir tövbe olması gerekir bu tövbenin. Ne gibi? Bi en yendemel muslimu. Müslümanın pişman olması şeklinde ala ma fate. Elden kaçırdığı hayırlara dair, işlediği günahlara dair gerçekten pişmanlık duyması şeklinde olacak. Ve yuqla ani'z-zembi. Ve günahtan sökülecek. Yani o günahtan kesin bir şekilde uzaklaşacak. Ve yazumu ala ne azmedecek? En la yaude lehu. Tekrar bu günahı işlemeye dönmemeye azmedecek. Ve yu'idel hukuka el maddiyete ve yu'ide iade etmeye de azmetmeli. Neyi? El hukukal maddiye. Maddi bir takım haklar olabilir. İşlenen her günah kulla Allah arasında değil. Kul ile kullar arasında da işlenen günahlar vardır. Kul hakkı diye tabir edilen bazı problemler meydana gelebilir. Bu durumda ve yu'idel hukuka tövbe kul hakkı ile ilgili ise el maddiyete maddi hakları da li ashabiha kime zarar vermişse ne yapacaktır? Ona da eda edecektir ve bu şekilde tövbesini kemale erdirecektir.
Allah Teala'nın maddi bir beklentisi yok. Ganiyun anil alemin. Alemlerden müstahni. Ama dünya hayatında birinin evine, arabasına, malına, mülküne zarar verdiysen Allah'ım ben tövbe ediyorum diyerek kurtulamazsın. Maddi zararı tazmin edeceksin. İşlediğin o Allah'ın haddini ve hududunu çiğneyip Müslümana zarar verme aşamasında bir günaha bulaştığın için tövbeyi bu noktada Allah'a yapacaksın. Ama Müslüman kardeşinle maddi verdiğin zararı telafi etmen lazım. Kâle Allahu Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul de ki ya ibadiyellezine, ey kullarım, ellezine esrafu ala enfusihim, nefslerine karşı haddi aşan kullarım. La taknatu min rahmetillahi, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz de. İnna Allaha yaghfiru zunube cemia. Allah bütün günahları tamamen bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. O gafur ve rahimdir. Tabi bütün günahları diyerek burada bir umum var. Sonra başka ayetlerde inna Allaha la yaghfiru yushrake bihi. Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz ayetiyle bu umum ne yapılıyor? Taksis ediliyor. Şirk buradan istisna ediliyor. Dolayısıyla şirk dünyada tövbe edilmedikçe ne yapılmaz? Affedilmez ve sonucu ağırdır. Ve enibu ila rabbikum, ve Rabbinize yönelin ve eslimu lehu, ona teslimiyet gösterin şeklinde. Kullar ne yapılmış burada? Ve enibu ila rabbikum, Rabbinize yönelin, tövbe edin şeklinde tövbenin adresi gösterilmiş. El istiğfaru, bir diğeri de istiğfardır. Bi en yukthira el muznibu min istiğfarillahi. Ne suretle? Bi en yukthiral muznibu. Eznebe yuznibu günaha girme, muznib günaha giren kimse çoğaltması suretiyle min istiğfarillahi. Allah'a bol bol istiğfar eder. Ve yetlube minhu, ondan talep eder. Mağfirate zenbihi, günahının bağışlanmasını talep eder de Allah günahını düşürebilir. Üçüncü tabi tövbeye benzemesi yönünden bir açıklama var. Vel farku beyne tevbeti vel istiğfari. Tövbe ile istiğfar arasında fark nedir? Ennel istiğfara yekunu ala ma mada. İstiğfar geçmişte kalan günahlar adına yapılır. İstiğfara. Bi en yatlube, Allah'tan talep etmek suretiyle minallahi neyi? En yakiyehu. Allah'ım beni koru, kendisinin korunmasını talep eder. Neyden? Şerra zenbihi sabiki. Önceden işlediği günahın şerrinden Allah'ım beni koru demek suretiyle geçmişe dair günahlarının silinmesini ister. Emme tevbetu, tevbeye gelince fe inneha ta'ni, tevbe neyi ifade eder? Tecridel hayati, yeni bir hayatı. Ve rucu'a ile taati, artık itaatlere yönelmeyi. Ve la ahde ma'allahi, Allah'a ahdi ifade eder. Ma'allahi. Kul Rabbi ile bir ahit yapar. Bi en yuhsine fil mustakbeli. Müstakbelde, gelecek hayatta ben ihsan sahiplerinden olacağım. Güzel bir kul olacağım diye Allah'a ahd etmesidir. Böyle bir fark var tövbe ile istiğfar arasında.
Bir diğer günahları düşüren, günahları yok eden sebeplerden biri fialul hasenati, iyilik amelleri olabilir. لِأَنَّ اللّٰهَ, çünkü Allah Azze ve Celle yudaifu, katlar ha, hasenatları katlar. Fel hasenetu bi aşri emthaliha. Hasenatlara, iyiliklere on katı mükafat verilir. Beynema halbuki yecziyallahu, Allah nasıl mükafatlandırır yecziye, karşılık verir es-seyyiyete, kötülüklere, bimisliha, bir kötülüğe bir günah verirken bir sevaba on mükafat verir. Vel veylu, yazıklar olsun limen, o kimseye ki galebet ahadu seyyiatihi, tek bir günaha galip gelmiştir aşarate hasenatin. Onlarca günahına, tek bir günaha galip gelene yazıklar olsun. Fealel muznibi, o halde günaha düşen, günaha giren kimseye düşen sorumluluk en yusari'a, süratli aceleci davranmasıdır bi fi'alil hasenati, iyilik amelleri işlemede. Ba'de seyyiati, kötülük işleyenlerin hemen ardından hızlı bir şekilde salih ameller işlemeye yeltenmesi, davranması gerekir ki litemhuha, o hasenatlar litemhu, mahvetsin, yok etsin diye ha o seyyiyetleri. Kâle Teala ve akimis salate ve akimis salate ve namazı ikame et tarafeyn nehari, gündüzün iki ucunda, ve zulfeten minel leyli, ve geceye yakın kısmında. İnnel hasenati, şüphesiz iyilikler yuzhibne seyyiati, kötülükleri giderir, yok eder. وروى الترمذي عن أبي ذر الغفاري رضي الله anhu عن رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebu Zer Gıfari'den rivayet edilen bir hadiste aleyhisselam buyurdu. İttakillâhe haythumâ kunte. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. İttakullâhe haythumâ kunte. Ve etbi'is seyyiâte, seyyiete tabi kıl, ardından getir el hasenâte. Kötülüğün ardından hemen bir iyilik yap. Temhuha, onu yok edecek bir iyilik yap. Ve hâlikin nâse, İnsanlarla geçin, yani ve amilin nâse anlamında muamele yap insanlara. Neyle? Bi hulukin hasenin, güzel ahlakla muamele yap ve işlediğin her kötülüğün ardından bir iyilik işle. Neden bir kötülük karşılığında bir günah varken bir iyiliğin karşılığında on sevap vardır. Bir diğer günahları düşüren sebep el mesaibu dünyeviyyetu leti tusibul muslime. Müslümana isabet eden dünyevi bir takım musibetler. Min ehem min hemmin, mesela hem aşırı kaygı, ev gammin, gam keder olabilir. Ev huznin, hüzünlenme olabilir. Ev maradin, hastalık geçirebilir. Bunlara bir kişi sabrederse ne yapar? Günahını bununla iskat edebilir. İzâ İzâ sabaral mu'minu, eğer mümin sabrederse alel mesaibi, musibetlere karşı, fe inneha tukeffiru zenbehu, Bu durum, bu musibetler tukeffiru zenbehu, günahlarına kefaret olur. Ve sabru yusabu aleyhi. Sabra gelince yusabu aleyhi, ondan dolayı sevap kazanır. Fe in ceza'a, eğer feryat, feryan figad ederse ve sahata, öfkelenirse fe innehu ye'them, bu durumda da günaha girer. Raval Buhari ve Muslimu an Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebu Said el-Hudri Resulullah aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet eder. Ma yusibul mu'mine. Ma yusibu isabet etmez ki el mu'mine bir mümine min vasabin bir hastalık ve la nasabin yorgunluk ve meşakkat ve la gammin gam keder ve la hemmin yine üzüntü kaygı ve la hazen hüzün. Bunlar isabet etmez ki hatta şevkete yuşakuha, hatta ayağına batan bir diken bile ona isabet etmez ki illa mutlaka kuffira biha kefaret olunur min hatayahu, işlediği hatalara bu uğradığı musibetler sebebiyle kefaret olunur. Bir diğeri azabul kabri, kabir azabı kişinin günahlarına yine kefaret olabilir. Bir diğeri duaul mu'minine lil muslimil muznib. Müminlerin duası lil muslimil muznibi, günaha giren Müslümana diğer müminler dua ederse günahlarını düşürebilir. Ve istiğfaruhum leh, ona istiğfarda bulunmaları. Fi hayatihi, hem hayatında Allah'ın falancayı affet ve ba'de mematihi, ve de öldükten sonra duaları kabul olmak suretiyle kişi günahlarından arınabilir. Bir diğeri ma yuhda ilel meyyiti ba'de mevtihi. Ma o şey ki yuhda hediye edilen sevaplar var ilel meyyiti ölüye ba'de mevtihi, öldükten sonra ölüye hediye edilen sevaplar. Min sevabi sadakatin, mesela adına sadaka vermek, ev kıraati Kur'anin, ona Kur'an kıraatleri hediye etmek, ev haccin, hac yapmak, ev gayri zalike, ya da bunun dışında bir takım salih ameller. Bu konu İslam alimleri arasında ihtilaflı olsa da en azından bazı konularla ilgili bir asla sahiptir. Mesela Resulullah Aleyhisselam'ın sizden her kim üzerinde oruç borcu olduğu halde vefat ederse onun yerine velisi oruç tutsun buyurmuştur. Yine sahabi bir kadın Aleyhisselam'a gelip ey Allah'ın Resulü, annemin oruç borcu vardı bir aylık, onu ben yerine getireyim mi şeklinde soru sorduğunda Aleyhisselam eğer annenin borcu olsaydı onu ödemen gerekir miydi diye sorduğunda evet cevabı alınca o halde Allah'ın borcu ödenmeye daha layıktır diyerek böyle yapmasının ona, annesine faydalı olacağını ne yapmıştır? İfade etmiştir. Bu naslardan yola çıkarak alimlerin bazıları mutlak anlamda ölü adına yapılan ve sevabı ölüye gitmesi umulan salih ameller işlenebilir demişler. Bazıları naslarla kayıtlı kalmış. Hayır, ilgili rivayetler oruç gibi, işte hac gibi, sadaka gibi hangi mesele hakkında gelmişse sadece bu konular hakkında bağlayıcılığı olsun. Hakkında sukut edilen ya da rivayet gelmeyen bir takım ibadetlerin ölülere onlar adına yapıldığında sevabının gideceğini söylemeyelim demişler. Bazıları işte tamamen bu konuyu ne yapmışlar? Kapatmışlar. Bazıları da mukayyed anlamda belirli bir takım ibadetler veya amellerle sınırlandırmışlar. Velhasılı aslı olan, hakikati olan rivayetlerin de Buhari ve Müslim'de geçtiği e, sabit meselelerdir. Burada ihtilafı zikretmekte fayda var. Tabi bazı mezhep alimlerine göre ölüye okunan Kur'an'ın sevabı ölüye hediye edilebilir mi vesaire diye ihtilaf olsa da çeşitli görüşler olabilir. Bunlar dediğimiz gibi zikrettiğim bu hadislerden ve benzerlerinden kaynaklı ortaya atılan içtihatlardır. Müellif de burada diyor ki ölüden, ölünün öldükten sonra onun namına yapılıp hediye edilen ne gibi? Sadaka gibi, Kur'an kıraati gibi hususlar ona fayda verir diyor. Yani günahının dökülmesine sebep olabilir. Bir diğeri ehvalu ve şedaidu yevmil kıyameti. Ehval korkunç haller, hadiseler anlamında ve şedaid şiddetli anları yevmil kıyameti. Kıyamet gününde yaşanacak olağanüstü korkunç olaylar ve şiddetli haller yine kefaret olabilir. Şefaatu şafi'ine yevmel kıyameti. Kıyamet gününde şefaatçilerin şefaati günahların dökülmesine sebep olabilir. Afu erhamir rahimin. En önemlisi Erhamur Rahimin olan Subhanahu ve Teala'nın affıdır. Min gayri şefaati ahadin, hiç kimsenin şefaatine ihtiyaç bırakmadan Allah'ın rahmetidir. Müminin günahını ne yapar? Döker. Bir diğeri vukuful müminin, müminlerin vukufu beklemeleri. Ba'de ictiyazihim geçtikten sonra es-sırate. Ba'de ictihazihim s-sırata. Sırat köprüsünü geçtikten sonra ala kantaratin, bir kantara üzerinde dururlar. Kable duhulihimul cennet. Cennete girmezden evvel ki liyetesafu liyetesafu ve yetehezzebu. Orada arılaşma, durulaşma yani arınsınlar diye ve yetehezzebu yine günahları kendilerinden dökünüp arınmaları için o kantar üzerinde beklerler. Bunlar da günahlara çeşitli kefaret sebepleridir. Müellif burada bir araya getirmiş, güzel bir çalışma yapmış bu konuda. Ve delilu hâzâ, bunun delili nedir? Ma ravahul Buhari an Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ halasal mu'minûne minen nâri. İnsanlar ateşten kurtulup halas olduğu zaman hobisu tutulurlar, bekletilirler bir kantaratin, Bi kantaratin beynel cenneti ve nari. Cennet ile cehennem arasında bir kantara üzerinde hapsedilirler. Bekletilirler. Feyetekasune kısaslaşırlar mezalime, işlediği haklar, girdiği günahlar sebebiyle. Mezalimden dolayı kısas alınıp verilir. Bunlar kânet olmuştu beynehum aralarında fid dünya, dünya hayatında yediği haklar ve birbirlerine olan zulümlerinin kısas edileceği o arınma zamanında cennetle cehennem arasında kurulan kantarada bekletilirler. Hatta ta ki onlar اِذَا نُقُّوا pak edilince ve huzzibu arındırılınca uzine lehum artık onlara izin verilir de biduhulül cenneti, cennete girmeye, böylece ne yaparlar? Cennete girerler. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.